Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Burada olan, olmak isteyen ve korkan arkadaşlara hitap etmek istiyorum. Şimdi biz bu çalkantılı dönemde Havasen vesilesiyle bu dosyaya müdahil olduğumuzda ilk gördüğümüz şey şuydu. Hazırlanan bilançolar, evraklar tamamen nasılsa bu işin peşine kimse düşmez. Burada yapılan muhasebe oyunlarını, para çıkarmaları kimse üzerine düşmez. Kimse bunun ardını takip etmez. Kimse bu davayı sonuna kadar yürütmez zannıyla hazırlandığını düşünüyoruz. Biz bunları incelediğimizde gördük ki şirket planlı bir şekilde özellikle son süreçte giderleri, yani rutin giderlerini yapmadan, personele para ödemeden belli bir şekilde para aktarımı yapmış. Biz şu an onlar üzerine çalışıyoruz. Mahkemeden de nerelerden hangi paraların gittiğini, bunları ne şekilde dosyaya dahil edilebileceğiyle alakalı talepte bulunduk. Süreçten umutluyuz. Yani burada bir iflas talebi var. Şirketin kendi iflasını istemesi durumu söz konusu. Ama eldeki verilere baktığımızda biz aslında şirketin iflas etmeyebileceğini, şirketin ortaklara veya tüzel kişilik perdeleri arasından aktardığı paraları ortaya çıkarabilirsek veya bunların izini sürebilirsek bu şirketin aslında borca batık olmadığını, hem personellerine hem tedarikçilerine olan borcunun ödenebileceğini düşünüyoruz. Çalışmalarımız da bu yönde ilerliyor. 2 Temmuz'daki duruşmada inşallah bu taleplerimizi tekrar mahkemede de dile getireceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu iflas süreçleri Türkiye'de yani 20 yıldır devam eden iflas süreçleri vardır. Burada en büyük kaybeden her zaman personel olmuştur. Ticari ilişkide olanlar belli bir şekilde kârı zarara yazarlar, kârdan zarar olarak düşünürler ama emeğinden başka verebilecek hiçbir şey olmayan personel her zaman en büyük zararda olandır. Ve çalışmaya başladıktan sonra yavaş yavaş bu enerji düşer. İşte ilk duruşmaya 500 kişi gelir. Ondan sonraki duruşmaya 100 kişi gelir. Ondan sonra avukatlar ve mahkeme arasında giden bir süreç olur. Benim naçizane tavsiyem, biz hukuki olarak elimizden geleni yapacağız ama bu süreçte çalışan arkadaşların da buradaki emeklerini unutmamaları, göz ardı etmemeleri ve duruşmalarda, gerekse sosyal medyada duruşmalardan sonra bu sürece destek olmaları, paralarını istediklerini, alacaklarını almak istediklerini herkese göstermelerini rica ediyorum. Ancak bu şekilde kazanabiliriz. Teşekkürler.